Ah vur vur. Vallahi anlıyor bak, biliyor, gördün mü?
Kulağını çekerim bak.
Elleme çocuğum lan.
Kulağını çekerim bak.
Ana gitti, biz de bakıyorduk gitti.
Kulağını.
Cırma lan.
Aa.
Sağ olun canlarım.
Dur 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 dur.
Evet, şimdi bir çay içelim.
Şey yapalım.
Deniz'im birazdan kapattım mı halledeceğim o işi, tamam mı?
Şunu bir şey yap.
Ha kapattım mı? Az daha durayım zaten kapatacağım. Tamam.
Bir dakika, diğerini takmadım.
Çay içeceğim ya şimdi, azıcık daha durayım, ondan sonra kapatıyorum zaten. Birazdan kapatacağım. Hangisi?
Hadi.
Hani neyi kaçırdım? Yo bu şey. Hani seni hallediyorsun ya. Hani seni hallediyorsun ya. Deniz'im de ondan halledecek. Anladın mı?
Olmadı.
Deniz'im. Ha tamam. <laughs> Bak nasıl anlar. Aşkım benim. Deniz'im şey Yıldızım yapıyor senin yaptığından. O da yapıyor da ondan. Tamam.
Hop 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 hop.
Tamam bırak.
İkiniz de cansınız. Seviyorum sizi.
Oo.
Ulan çocuk.
İyiyim ablacığım, ne yapayım?
Ha, bin örümceğini. Rahat.
Ha, Yıldızım da aynı yapıyor da. Tamam, teşekkür ediyorum.
Oho, yayın düştü gitti.
Bir çay içeyim de.
Ne düşecek? Yükseliyor ya, getir bana.
Sen gel buraya.
Gelemem ben oraya. Telefon şarjda.
Şarj olmuştur o.
Dolmamış da.
Olmuştur.